Sasalı yıllarda anınca dostlukları, Veli kardeş Temsa'ya da isteriz diye yazdı. Temsa'ya yazmak kolay değil biliyorum. Kendisi bir okul bu arada ne diyeceğim diye düşünüyorum. Bayramlarda likör ikram eden Yalçın abi. Tavlada yenilince tavlayı tarlaya fırlatan Abdulazim. İmza atılmasını saygıyla bekleyen Mehmet Ali. Dalmış gibi görünen rahat diye bağıran Genel Müdür Gültekin. Bu kadar değil tabi renkli simalar. Bu sadece bir giriş Temsa'nın anılarına. Hasan Birol vardı ay başlarında isyanda. Ay içinde Yusuf, Bülent, Murat Karsantık ile Firarda. Kubilay vardı, memnun olmaz işten. Söylenirdi laf ola kızlara, vır vır diyecektik. Olsaydı kabiliyeti kemençeye, saza. Özcan konuklu kardeşim konuşurken bile nazda. Dalardı işe, uzun uzun bakardım görür mü tövbe. Allah bilir hangi model klimanın çiziminde. Atardım bir tomar anahtarı cama, fırlardı havaya, ne olduğunu anlamadan bakar sağa sola. Beni görünce yapma be kardeş, bizi hasret bırakacaksın çocuğa. Bir sabah Mustafa, Hacı, Yalçın abi ve Kemal içerler rivayete göre pişirilmiş mercimek çorbası paça suyunda. Sonra yürüyüşe çıkarlar dağlara, uzun süre haber gelmez. Sonra uydurulur kaybolmuşlar dağlarda. Oysa zirveye bayrak dikmişler. İspatı fotoğrafta. Aramızda bir yiğit vardı adı Veli. Bekliyor imza atacak karşısındaki genel müdür Gültekin. Dalmış bakıyor gibi evraka, Veli'nin serven eli gidince bıyığına. Birden bıyık mı büküyorsun diye gürler ve ekler bana karşımda. Anlatmakla bitmez Temsa bir okul. Bu arada Figen bağırdı. Beni unuttunuz. Bir yanda Büyükbaş, diğer tarafta Ergenekon. Kimse bilmez de halimi vururdum başımı deli dana misali sağa sola. Üretimde kimler kimler. Önce Fırat Karalı, sonra Rıfkı Bayram. Üretim şefi iş delisi Ali Destegül kardeşim tezgahtan tezgaha koşan, en sakini Tarsuslu İbrahim idi. Tezgahlara iş hazırlayan. Pazarlama vardı, satılan makine sayısı için kulağımız onlarda. Vedat müdürüm vardı nezakette bir numara. Sonra hemşerim geldi İbrahim Hekimoğlu ilden ile koşan.
Bu kadar yıla rağmen yaptığı çiğ köftesini unutturmayan. Dökümhane vardı, kısıtlı imkanlarla bekleneni hep veren. Başında Hamit Sucu kardeşim, işinin başında sadece işini konuşan. Kemal vardı serviste gece mi gündüz mü çalıştığı belli olmayan. Temsa böyle bir şey yaşanır anlatılmaz okulumuz. Bizler için de bazen öğrenci, bazen ordineriüs. Sağlık afiyet diliyorum. Baki kalsın bu dostluk. Bu dünyada değil yalnız, iki cihanda da olsun.